Krokus Tattoo Stüdyo'dan herkese merhaba. Ben Ayça. Karşımda ise Bukan Emre Şahinter var. Kendilerine belli başlı sorularımız olacak. O halde başlayalım. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman ilk sorumu soruyorum.
Gelsin bakalım.
Dövme stüdyosu seçerken nelere dikkat etmek gerekir?
Aslında çok önemli bir konudur. Dövme stüdyosuna ilk önce bir bakılmalı. Hijyen kurallarına uyuyor mu, uymuyor mu? Profesyonel bir ekip var mı, profesyonel bir ekipman var mı? Bunlara bakılmalı.
Peki hijyen konusunda nelere dikkat etmek gerekir?
Hijyen konusu ciddi anlamda çok çok önemlidir. Bunun için kullanılan malzemelerin steril olması, tek kullanımlık malzemeler olması, iğnelerin yine hakeza tek kullanılır, sterilize edilmiş olması lazım.
Hı hı.
Aynı şekilde stüdyonun da bir şekilde hijyen kurallarına uymuş olması lazım. Bu çok önemli. Kullanılan malzemelerde özellikle tek kullanımlık zorunlu hale gelmesi gerekiyor.
Evet.
Bu da kişinin sağlığı açısından çok çok önemlidir.
Teşekkürler. Eski dövme kapatma, yenileme ve düzenleme nasıl yapılır?
Şöyle eski dövme kapatma, cover up dediğimiz bir modelleme var.
Hı hı.
Kapatılacak dövmenin boyutlarına bakılır. Ona göre bir model seçilir. Dövme yaptıracak kişiyle beraber otururuz. Bir tasarım yaparız. Bu tasarımı uygun halde üzerini kapatacak bir şekilde gerek renkli gerekse siyah beyaz şekilde yapabiliyoruz.
Benim merak ettiğim bir şey var. Bu seçimleri yaparken ne kadar vaktinizi alıyor? Ortalama.
Bu biraz da müşteriye kalmış bir durum. Müşterinin gerçekten de istediği şeyi bulabilene kadar. Biz özellikle bunu çok çok istiyoruz. Çünkü 24 saatlik bir şey taşımıyor.
Evet.
Ömür boyu sürecek bir durum bu. Ve bunun için çok çok dikkat edilerek müşterinin isteği doğrultusunda bir tasarım oluşturuluyor.
Hı hı.
Bunun herhangi bir süresi yok aslında. Belki bir saat içerisinde oluşur, belki bir hafta içerisinde oluşur.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dövme yaptırdıktan sonra bakımı nasıl olmalı?
Dövme yaptırdıktan sonra aslında cildi kendi haline bırakmak gerekir.
Hı hı.
Nemlendirici kullanmak gerekir. Markasını söylemeyeceğim ama hepimizin bildiği bazı nemlendirici kremler var.
Hı hı.
Onlar kullanılırsa bence daha iyi olur. Diğer onarıcı kremler kullanılmaması gerekiyor. Çünkü dövmenin solma ihtimali yüksek olur, hızlı iyileşirse.
Vücut geliştirmek dövmeye zarar verir mi?
Hayır, aksine dövmeyi biraz daha iyi gösterir. Öyle bir şey.
Şöyle sorayım o zaman. Vücut geliştirdiğimiz zaman vücutta bir genişleme haliyle oluyor. Kas yapılması gibi örneğin.
Hı hı, hı hı.
Bu dövmeye zarar vermiyor mu?
Şimdi şöyle düşünmek lazım. İnsanı bir balon gibi düşünün. Şişmanladığını işte ya da kas kütlesinin yoğunlaştığını düşünün.
Hı hı.
Hep aynı doğrultuda olur.
Belli başlı bölgeler çok fazla oynamaz ama vücutta her bir şekilde her yer orantılı büyür. Bir balon gibi düşünün.
Hı hı.
Zayıflayınca da yine hakeza aynı şekilde orantılı bir şekilde kalır. O yüzden de dövmenin herhangi bir zararı, yani dövmeye herhangi bir zararı yoktur bu durumda.
Kilo alıp vermek dövmeye zarar verir mi diye bir sorum vardı ama az önce cevabını aldım.
Aa, onu da cevaplamış oldum. Aynen, aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bukan, renkli dövmeler zamanla solar mı?
Renkli dövmeler solmaz. Bu da şöyle. Cilde işlenen boya zaten herhangi bir şekilde problem yaşatmıyor. Rengi de solmuyor. Bizim aslında cildimizin rengi soluyor ya da bronzlaşıyor gibi durumlar var ya da bir tahribata uğruyor falan.
Hı hı.
Bunun için yapacağımız en güzel şey cilt bakım kremi kullanmak. Bunları kullandığımız müddetçe dövmemiz solmaz. Çünkü artık dövmemiz cildimizin rengi yerine geçmiş oluyor. Şimdi cildinize ne kadar iyi bakarsanız, ne kadar güzel bakarsanız o derecede güzel görünür, değil mi?
Dövmeyi de o kadar iyi korumuş oluruz.
Hiçbir farkı yok. Aynı şey. Aynen.
Dövme yaptırırken acı ne kadar hissedilir?
Dayanılmayacak bir acı değil. Şöyle ki yapılan bir istatistiğe göre 4 saate kadar insanın o acıyı tahammül seviyesine getirebiliyor. 4 saat sonrasında tahammül artık kalmamış oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki dövme işlemi ne kadar sürer?
Dövme işlemi modellere göre süre verilebilir. Minimal dövmeler yarım saat, bir saat içerisinde de bitebilir. Ama çok böyle büyük bir dövmenin de artık seans seans, günlere hatta aylara bölünmesi de olası.